Merhaba arkadaşlar. Bugün slime videosu yapıyoruz. Hadi başlayalım.
Sizinle çok güzel bir oyun oynayacağız. Nelerimiz var Eylül, söyle bakalım.
Evet. Slime.
Renkli slime'larımız, renkli boyalarımız, parmak boyalarımız, bir de simimiz var. Hepsini birlikte karıştırıp Eylül size çok güzel ve çok eğlenceli bir oyun hazırlayacak.
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Hadi arkadaşlarım bekliyor. Başlayalım yavaş yavaş. Hadi boşaltalım onu kaseye. Boşaltıyoruz şimdi. Hangi renkte Eylül o?
Mor.
Mor renk. Evet, sonra sarı rengimiz var. Daha sonra da pembe rengimiz var. Hadi bakalım onu cam kasenin içine koy kızım.
Şöyle slime'ımızı boşaltalım.
Sıra sarı slime'ımızda. Hadi bakalım boşaltalım.
Hadi şimdi pembe.
Orası çok rengarenk olacak şimdi. Pembe slime'ımızı da boşaltalım. Onları bir güzel yoğur bakalım elinle. İki elinle birlikte. Çok güzel bir görüntü oldu biliyor musun Eylül?
Şimdi
Devam edelim. Hayır hayır. Tamam, boşalt hadi. Simini boşalt şimdi. Tamam, sonra simi boşalt. Hepsini boşalt. Boşalt şimdi. Tamam. Şimdi yoğur bakalım ikisini. Hepsini birlikte.
hı, çok da hepsini birlikte yoğuruyoruz.
Hadi bakalım yoğurmaya başlayalım.
Tamam.
Daha hızlı ama. Daha hızlı. Çok kuvvetli. Çok kuvvetli olsun. Rengarenk oldu, gördün mü? Yoğurdun mu kızım? Bitti mi?
Bekle.
Sırada ne var şimdi? Renkli slime'larımız var.
Şimdi şimdi
Hangi renk o? Beyaz rengimizden başladım. Onu kaldır sen. Kaldır. Hepsini kaldır. Dök. Dök dök. Kaldır. Hadi bakalım devam edelim şimdi Eylül. Hadi mavi rengimizi boşaltalım. Kaşığı al kızım eline. Hadi kızım boşaltalım şimdi. Ters çevir. Ters çevir onu, boşalt. Gökkuşağı gibi oldu Eylül, gördün mü? Çok güzel oldu kızım. Çok güzel oldu, gördün mü? Evet, sıra şimdi siyah renkte. Hadi bakalım boşalt. Çok güzel ve çok renkli bir oyun oldu, gördün mü Eylül? Beğendin mi sen bunu?
evet. Evet.
Arkadaşlarına öneriyor musun? Onlar da yapsınlar mı evde annesiyle babasıyla?
Evet. Evet.
Çok güzel bir oyun oluyor değil mi? Daha sonra onları ne yapacağız? Daha sonra ne yapacağız Eylül?
E onun onun.
Yoğuracağız onları güzel bir şekilde. Daha sonra bardağa, bardağa boşaltacağız.
Bu bitti.
Bitti mi? Tamam. Hangisinde sıra? Kırmızıda. Renkleri söyle bize ama, tamam mı?
Tamam.
Hayır, koklamıyorsun. Hadi boşalt. Hadi boşalt kızım, çok güzel oluyor. Bak çok güzel, çok renkli oldu. Çok harika oldu. Sen çok mu seviyorsun bu oyunu? Karıştır kızım, güzel karıştır. Şimdi hangi rengimiz kaldı elimizde? Hepsi bitti mi? Yeşil mi kaldı?
İşi.
Yeşil de, hadi yeşil de boşaltalım hadi. Hadi yeşil rengimizi alalım.
Yok.
Wow, çok güzel oldu. Hadi yeşili boşaltalım hadi Eylül. Hadi kızım yeşil rengi de al. Hadi onu da boşaltalım. Daha sonra elimizle onu yoğuracağız. Çok harika ve çok renkli oldu, gördün mü? Ne kadar güzel oldu. Sen mi yaptın bunu? O da bitti. Onu da bırakalım şimdi. Kaşığımıza bırakalım. Maviyi boşalttın ya. Mavi rengimiz. Hadi var mı dibinde? Boşalt hadi, onu da boşalt. Hadi onu da boşalt kızım. Çok renkli oldu değil mi? Söyle arkadaşlarına. Çok güzel oldu arkadaşlar de.
Çok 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 güzel oldu.
Ben bu oyunu çok seviyorum de.
Ben bu oyunu çok
Evde siz de bunu yapabilirsiniz.
Evet. Ben şiramlarımı hepsini doldurdum.
Hepsini boşalttık.
Evet.
Parmak boyalarımızı da boşalttık.
Şimdi evet karıştıracağım şimdi.
Şimdi hepsini Eylül eliyle yoğuracak.
Şimdi.
Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlarım bekliyor sabırsızlıkla.
Evet.
Hadi başlayalım. Nasıl oldu?
Aa, güzel oldu değil mi?
Rengarenk oldu, gördün mü?
Evet.
Slime'larım, slime'larımız, parmak boyamız.
Wow, baba çok güzel oldu. Bir de e, karıştırmış e, eşim var.
Sim var içinde bir de.
E, eşini babam doldurdu.
Bir de
Ben doldurmadım.
şöyle kaldır bakalım, görelim. Çok güzel oldu.
Oo.
Hadi karıştır bakalım. Biraz daha yoğur, tamam mı onu? Biraz daha yoğur bakalım nasıl kıvam alıyor. Hadi yoğur bakalım kızım şunu güzelce. Biraz daha yoğur, biraz daha yoğur. Nasıl oldu? Güzel oldu mu kıvamı? Rengarenk oldu. Bak kalıp, kalıp oluştu, gördün mü? Şimdi ne yapalım onu?
E, bu tabağı.
Bardaklara dolduralım mı?
Evet ortada.
Neyle dolduralım?
Bunlar.
Kaşıkla mı dolduralım, elinle mi dolduralım?
E, kaşık da
Kaşıkla. Peki hadi bakalım başlıyoruz.
gibi oldu.
Bardağın birini doldurduk. Şimdi ikincisini dolduruyor Eylül. Onu kalıp haline getiriyor. Daha sonra oyun oynayacak değil mi kızım?
Arkadaşlar biz şiramımızı bardağa doldur. Şimdi ben dolduruyorum.
Keyifli bir oyun yaptı Eylül. Eğlendi, oynadı.
Evet.
Şimdi onları bardağa dolduruyoruz.
Evet.
Daha sonra bardakta kalıp olup kalıptan sonra Eylül onu oyun haline getirecek tekrardan değil mi kızım?
Hı hı. Evet.
Söyle bakayım arkadaşlarına, ne söylemek istersin arkadaşlarına?
E, kalıptan dolduruyoruz. Daha doldurmadık.
Daha bitmedi mi?
Güzel oldu mu sence?
Güzel olmuş.
Eğlendin mi?
Eğlendim.
Keyifli, güzel bir oyun oldu mu? Çok güzel oldu değil mi?
Hı hı.
Sevdin mi sen bu oyunu? Tamam peki. Arkadaşların da beğenecek. Ne diyeceksin arkadaşlarına?
Bak bu da bitti. Bitti.
Oyunumuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone
Söyle bakayım.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Görüşürüz.